Abi! Herkese merhaba arkadaşlar. Battlefield En Güzel Anlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer siz de videolarınızın En Güzel Anlar serisinde yer almasını istiyorsanız Ucan Kedi Battlefield at gmail nokta com'a videolarınızın YouTube linkini gönderebilirsiniz. İyi seyirler. Baylar çok fırtına çıktı.
Uuu fırtına.
Helikopter indi. Oo, tarantula.
Ay. Helikopteri alıyor, helikopteri alamadı. Öldü.
What aldı?
Aldım. Abi kişi almışım şu ana kadar. Vay be. Maşallah maşallah. Ben az önce bize çok Stinger'la...
yirmi beş kanon kullanıyor ya. Oo diyorum.
Bana çok yaklaşmasın.
Hadi ya. Bak şey havalandı.
Vurdum.
Vurdu mu? Hadi. Tamam yaklaşıyorum hemen.
Oha çok uzakmış lan, ben yakınlaştırdığım için uzakta olduğunu fark etmemişim.
Ha. Geri çekiliyorum.
Benim
Vincent. Adam neye uğradığını şaşırdı.
Abi lan. Bak bir tane daha geliyor. Bak görüyor musun?
Onu da ben çalarım. Gelsin.
Ah! Heh, vurmuş olması lazım çünkü. Vurmuş olması lazım yani. Vurmadığını görünce korkuyordum ki. Bir dakika. Biraz susturucumun tadını çıkarmak istiyorum. Müsaadenizle şuraya.
Yok abi, jet oynamıyorum ben. Sikerim böyle ping yüzünden oynanmıyor yani. Zangır zangır titriyor ekran.
Pilot G G.
Yok G G de. Yanındaki adam alacak.
Düştü düştü. Yanına alabilirim yani. Sadece o tankın
Boşta gezen benim. Helikopter de geziyor.
Yanlış kişiyle uğraşıyorsun sevgili helikopter. Buraya alalım. Yeah. İşte bu ya. Abi güzel vurdum ama ya. Vallahi güzel vurdum. O patlamaya ölmeseydim harikulade olurdu. Geldi eli.
Şey kullanabiliyorum.
Ve vurdum.
Ben vuracaktım.
<laughs> Ama çok tatlı duruyordu yani. O yüzden işte.
Objective Golf is now under our control.
Geleyim mi C'ye gençler?
Aa, patlatma.
Evet, bakıyor gibi gelmedi.
Bakıyordum ya. Hop karşımdan gel.
Adam adam helikopter aldı gitti.
Ben helikopterlere dağıtamıyorum sen vurursun diye.
Tam helikopter G G gençler rahat.
Heh. O şeylere göre ya bir oyuncu transfer edip ya da elindeki oyunculardan birini şey yapabilir diyorlar. FIFA'yı yoklamış.
Helikopter geliyor Burak, helikopter geldi.
Nerede?
Burak mı?
Bizim üstümüzde.
Burada ben varım ya.
Ha tek dedi ya haydi.
Aa, vaa.
Çok basit ya.
Aa, demek şuna var. Ben vuramadım, sen vurdun.
Oğlum sniperlar sıkıyor bana.
Beni de, beni de. Her yerde adamlar var ya.
O jet bir daha bir gelse ya bir üstüme. Bir smoke'u çakam şöyle bir.
Abi geç geliyor bana da.
R P G at. Hani
Bak tam karşıda işte.
gördüm. Ama sen böyle asıl durursan
Abi
Bak.
yes.
helikopteri bir vurmuşum. Bana sataşan. Uf yani.
Lan oğlum.
Bu a vurdum. Vurdum son kill helikopter gençler. Vurdum. Son kill helikopter vurdum, kenarda çıktı. Bana ne vurdum? Vurdum yani.
Bugün buranın ekmeklerini çaldın ya.
Ç- çıktı çıktı. E- e- ekranda şey çıktı. Helikopterden böyle kill feed ekranda şey çıktı, böyle yazılar çıktı.